Arkadaşlar merhaba. Bugün T Y T dersimizle devam edeceğiz. Geçen hafta T Y T dersimizde hayvanlar aleminden omurgasız hayvanlara başlamıştık. Hayvanlar alemi canlılar arasında en fazla tür sayısına sahip olan alem olduğunu, çok hücreli ve ökaryot canlılar olduklarını ve tamamının heterotrof beslendiğini, depo polisakkaritlerinin glikojen olduğunu, e, hayvanlar alemindeki büyümelerin sınırlı olduğundan bahsetmiştik. Arkasından hayvanlar alemini omurgasız hayvanlar ve omurgalı hayvanlar olmak üzere ikiye ayırmıştık ve omurgasız hayvanlara başlamıştık. Omurgasız hayvanların en önemli özelliği bunlardan sinir şeridinin karında bulunmasıydı. E, genellikle dış iskelete sahiplerdi fakat süngerler ve derisi dikenlilerde iç iskelet bulunduğunu, yine aynı şekilde genellikle açık dolaşım görüldüğünü fakat halkalı solucanlar yumuşakçalardan ahtapot ve mürekkep balığında ise kapalı kan dolaşımının görüldüğünü söylemiştik. Daha sonra omurgasız hayvanları kendi içerisinde süngerler, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklılar ve derisi dikenliler diye ayırmıştık. Sünger ve sölenterleri konuşmuştuk. Bugünkü dersimizde ise sizlerle solucanları konuşacağız. Şimdi solucanlar için solucanların vücutları bilateral simetriye sahiptir. Ne demek istiyorum? Bizde iki tane simetri vardır. Bunlardan bir tanesi bilateral simetri, bir diğeri ise radyal simetri. Radyal simetri nereden kesersen kes hep aynı parçayı alacağını bize söylerken bilateral simetride önden arkaya doğru bir simetri vardır. Ya da şu, e, bizi tam ortamızdan baştan aşağıya doğru ikiye böldüğümüzde iki parçamız da birbirine eşitse biz buna bilateral simetri diyoruz. E, solucanların vücutlarında bilateral simetri görülür ve solucanlar kendi içerisinde yassı solucanlar, yuvarlak solucanlar ve halkalı solucanlar olmak üzere üç alt grupta incelenecektir. Biz bugün e, solucanlara bakacağız fakat öncelikle yassı solucanlarla başlayalım. Yassı solucanlar genellikle denizlerde, tatlı sularda ve nemli karasal ortamlarda yaşayan canlılardır. Dikkat edin, hala tek açıklıklı bir sindirim sistemi vardır. Yani hala ağız aynı zamanda anüs görevi görüyordur. E, bunlardan serbest yaşayanlarda, yani besinini dışarıdan alanlarda sindirim boşluğu varken parazit yaşayanlarda sindirim boşluğu yoktur. Neden yoktur? E zaten parazit yaşadığı için, sindirilmiş besinlerle beslendiği için sindirim boşluğuna gerek yoktur. Bu canlıların, yani yassı solucanların solunum ve dolaşım sistemleri daha gelişmemiştir. Gelişmediği için solunum bütün vücut yüzeyiyle, difüzyon ile gerçekleşmektedir. Aynı zamanda yassı solucanlar hermafrodit canlılardır. Yani hem dişi hem de erkek üreme organının ikisi birden tek bir canlıda bulunuyorsa biz buna hermafrodit canlı diyoruz. E, yassı solucanlar hermafroditlerdir. Aynı zamanda dikkat et, ip merdiven şeklinde bir sinir sistemi vardır. Nasıl ki bizde beyin ve omurilik oluşumu varsa bunlarda da daha çok ilkel bir e, sinir sistemi bulunuyor. E, baktığımız zaman ip merdivene benzediği için ip merdiven şeklinde bir sinir sistemi vardır diyoruz. E, sinir sistemi olduğuna göre merkezi sinir sistemleri ve özelleşmiş boşaltım organı artık bu canlılarda görülüyor. E, merkezi sinir sisteminin ve boşaltım organının ilk görüldüğü hayvanlar yassı solucanlardır diyoruz. Kimdir bu yassı solucanlar? Planaria, tenya, karaciğer kelebeği yassı solucanlara örnektir. Geldim bir diğer solucanlara, yuvarlak solucanlar. Vücutları uzun ve silindiriktir. Bazıları parazittir, yani e, sindirilmiş besinlerle canlı içerisinde yaşarlar. Bazıları suda ve nemli topraklarda serbest olarak yaşarlar. Sindirim sistemi ağız ile başlayıp anüs ile biten, dikkat et, ağız aynı zamanda anüs görevi görür demedik. Ağız ile başlayıp anüsle biten iki açıklıklı bir sindirim sistemi vardır. İlk defa bunu konuştuk. Solunum ve boşaltım sistemleri gelişmemiştir. Bu yüzden tıpkı yassı solucanlarda olduğu gibi solunum vücut yüzeyinden difüzyon ile gerçekleşecektir. Yassı solucanlar hermafrodit de bu canlılar ise eşeyli ürerler. En bilinenleri askaris, kancalı kurt ve trişindir. Geldim solucanların son üyesi olan halkalı solucanlara. Vücutları uzun ve segmentlidir. Yani bizim gördüğümüz toprak solucanlarından bahsediyoruz. Vücutları uzun ve segmentlidir. Suda ve nemli topraklarda yine serbest ya da parazit olarak yaşayan canlılardır. Ben zaten şu kısımda iki açıklıklı sindirim sistemini gördüğüme göre, artık bir yapı geliştiğine göre bundan sonraki canlıda da iki açıklıklı sindirim sistemi, yani ağızla başlayıp anüsle sonlanan bir sindirim sistemi bulacaktır. Çok dikkat et. Omurgasız canlılarda genellikle açık kan dolaşımı görülür. Fakat istisnalarımız vardı. Bunlardan ilki halkalı solucanlardı ve kapalı kan dolaşımının ilk defa görüldüğü canlı halkalı solucanlardır diyoruz. Buraya yıldızımızı koyuyoruz. Suda yaşayanlarda solungaç solunumu, karada yaşayanlarda ise deri solunumu görülür. Dikkat et, E, yassı solucanlarda ip merdiven şeklinde bir sinir sistemi varken şimdi ise beyin ve sinir kordonundan oluşmuş bir sinir sistemi vardır. Yani artık gelişmeye başladı. Üremeleri genellikle eşeylidir. Fakat hepsi eşeyli üremek zorunda değil. Hermafrodit olanları da bulunuyor ve bunlar bizim en fazla tanıdığımız solucan çeşitleridir. Toprak solucanı ve sülükler e, halkalı solucanlara örnektir. Bir sonraki T Y T dersimizde sizlerle yumuşakçaları ve eklem bacaklıları konuşacağız.